Sanırsam yılın en eğlenceli oyununu buldum. Buster Jam birçok mini oyunu hızlı ve doğru şekilde yapmanızı isteyen bir oyun. WarioWare esintileri bol bol var bu oyunda. Oyunun ücretsiz demo sayfasının linki de aşağıda. Hazır aşağı inmişken abone olup beğeni tuşuna da basarsın. Hadi gel çok eğlenceli bir oyunun demosunu oynayalım. İlgimi çekiyordu. Hadi bakalım nasılmış. Oo, direkt başladık. Çizimler süper lan. Abi bombalar mı kullanıyoruz buralara? Ne oluyor? Abi biz bomba kullanıyoruz galiba şuraları falan temizlemek için. Yanımızda da bu karakter var. Oo, her yeri patlatacağız mı? Ne olacak lan? Oo, bu kim lan? <laughs> Oğlum bu ne? Lan bu ses ne? Ne oluyor? Gitti. Lan kovalayak. Gidek gidek peşinden gidek. Aa ne oldu bu? Lan bu ne? <laughs> Mona Lisa gibi tablo var, götürdü. Ne bağırıyorsun ya? Uuu ne? Eyvah çaktı bize abi. Önemli iş ne ya? Sen söyle, bir şey varmış. Büyücü. <laughs> Benim bütün gittin böyle nasıl diyeyim evil böyle kötücül işte açılışımı mahvettin dedi. Arkada geyser açıldı Deltarun'daki gibi. Aha ışınlandı. Bunlar bir korktu tabi. Geri geldi lan, ne oldu? Git. Oo, birinci yer Boomtown, New York'tayız. Wizardtopia mıymış bura? Abi ne Wizardtopia'sı? Yo, bayağı bura Boomtopia. Bir tane bilim adamı varmış, Doktor Ziggy, ona gideceğiz. Tamam abi gidelim. Aa çizimler çok güzel ya. Metro istasyonundaymış adam. Şöyle zıpladım. Şöyle gidelim, gel. Sen kimsin ya? Aa son yakındır diyor ya. Kardeş rahatta kal dedi bu da. Adam da rahatta kaldı hemen. Dur onu da alayım ya. Gelin bakayım. Aa burada bir olay yeri var ya. Aynen yere çizmişler. Şöyle çıktım. Sen telefona mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Sorun ne? Telefonu çalışmıyormuş abi. Angry Birds. <laughs> Angry Birds oynasınlar. O Mario gibi kutu kırma da var şöyle. Kırsın abi. Tabi tabi abi, platformingin babasıyız biz. Aman vurulduk ama. Aynen çok iyi platforming. Çok iyi. Şöyle zıpla. Yine buralarda farklı kutular var. Ses çıkarıyor anca. Ha altta abi şifre var. Şu, şu bir de şu. Kırıl bakayım. O uçtu. Yani save alma var. Aldım. Burada bir numara var abi. Arayın bakayım. <laughs> Burada bir olay yeri daha var. Heh ne oldu? Aha bu ne oğlum? Gitmiş kendini taşa mı çevirmiş ya da bir şeyi taşa çevirmiş de koymuş. Kırmayı dene bakayım, kırabiliyor mu? Kıramadı, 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 kıramadı. Olmuyor abi, kıramıyor. Mal oldu. Ne yapak? Patlatak abi. Konuşma lan. Konuşma, patlatırım seni. Oo savaşa giriştik bunlar. Ready go. Go abi. Savaşalım. Gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. At. At defuse. Hop patlattım. Abi bu da WarioWare gibi bir oyun. Bunun gibi Mind Wave diye de bir oyun var. O da çok güzeldir. Onu da oynayın bence. Aa kaçın dedi, kaçamadım. Bunu bir konsepte uydurmuşlar ama. Lan ölüm animasyonuna bak, çok iyi. Oli. Tamam. Hop şöyle. Hop yaptım. Aa nasıl yapamadım? Dodge. Tamam dodge abi. Abi. Aa! Gittik, bay bay. Kaybettim. <laughs> Tamam abi yeniden deneriz. Gel. Gel bakayım. Aynı şeyleri oynatıyorsun değil mi? Tamam. Şöyle bastım. Defuse. Kaç abi. Kaç kaç kaç. Şöyle kaç aralardan. Tamam bunda da kaçtık. Patlat mı? Patlattım. Oo çok süperler. Çok iyi abi çizimler falan. Ya bu ne ya? Bu tam ne oluyor abi? Bastım işte, olmadı mı? Ha, oldu bu sefer. Okey. Dodge. Dodge diyelim abi. Şöyle Süpermeniz <laughs> görüyorsunuz.
Tak, hallettim. Catch, yakalayacağım. Neyi yakalayacağım? Sosisliği yakalayacağım. Yakala. Oo, afiyet olsun. Arkada da I love you yazıyor. Ben de I love you kardeşim. Speed up, artıyoruz. Hızımız artıyor. Smash. Neyi smash? Bunu smash. O Crash Bandicoot gibi döndük. Tamam, stack. Şöyle bu gelsin. Bu gelsin. Bu gelsin. Bu gelsin. Abi oyun çok güzel. Mindwave'i de dediğim gibi öneriyorum. Yine bu tarz bir oyundur. Ki WarioWare'ları tabii ki öneriyorum. Abi gıdıkla gıdıkla gıdıkla. Gülsün. <laughs> Kiss, öp. Neyi öp? Öp. Öptüm. Utandı. Tamam. Rattle. Şöyle salla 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 salla. Eğlensin. Bebe eğlenelim ya. <laughs> Bebeği eğlendirelim. Last one. Hadi bakayım. Burada boss tarzı bir şey gelecek gibi. Smash. Tamam abi. Şu smash. Bu dur. Şu da. Şöyle gel. Bu da. Bir de bu da. Tamam. Biraz daha uzun mini game'ler oluyor bunlar. Ve evet. Bitti. Patlattık. Boom, bye bye. Vay, hallettik. Nice one. Rank falan vereceğim mi? 3 canla geçtim. Tak tak tak. Bunlardan ekstra para verdi. Bu süperdi diyor. Çok eğlenceli. Evet abi, eğlenceli tabii ki. Hadi gidelim. Şöyle bir yine kaydedelim. Bu normal dünyada da böyle spin atmayı kullandırabilir aslında. O mantıklı bir hareket olur. Buster ne oldu? Ey güvercin adam. <laughs> Güvercin kişisi. Bu adam kim ya? Kız arkadaş lazım. Benim kız arkadaş olmak istemezsin. Hayır, istemem. E peki benim isterse Buster, hadi gidelim. <laughs> Dur ya abi, sen kimin neyin kız arkadaşı oluyorsun? Ha, kavga etmeyin. Git git. Her yerde birileri var ya, süper. Siz nesiniz? Git. Şöyle şunu şey yapayım. Şuraya falan gitme var mı? Yok. Şuradan yukarı çıkalım abi. Şunu al bunu. Ha, dur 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 dur, hızlı hızlı. Şunu da yine dur dur. Siz ne yapıyorsunuz? Linda. Bura bizim mahalle abi. Herkesi tanıyoruz. Baksanıza. Lan bu da falcı. Ben Baba Buhavani. Yok bilmem ne. Akıl okuyor. Vay, çok havalı. E şu an ne düşünüyorum? Şu an abi sen ne düşünüyorsundur? Hot dog düşünüyorsundur daha deminki. Okey. Şimdi ne düşünüyorum? Sen mükemmel bir şey. Bu mükemmel bir şey dedi. Şimdi de 5 dolar. Ya ne parası? Para bana vermiyorum sana. Böyle onun da devamını alayım kardeşim. Ha. Burada bir şifremsi bir şeyler var. Tak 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 tak. Bir de tak. Bye bye. Bu ne oğlum? Bu ne? Patladı gitti. <laughs> Aa kahretsin diyor. Adam patladı. Ne oldu hakkında bir fikrim yok ama gördüğüm en havalı şeydi diyor. Bu ne lan? Senin kuzenin karavan değil mi lan bu diyor. Buralarda bir yerde mi acaba? Dur bakalım. Şuradan şu paraları al. Ne ya, yaşlı biri var burada. Diyor kendini diyor şey yap, temizle diyor. Abi bizim biraz da pis olmamız lazım yani. Ne yapayım? Oğlum bu tip ne? Annemi gördüm, yok görmedim. Takılalım mı? Yok abi git ya. Neden sigara içiyorsun? Yok abi git git ya, sen annen git kendin bul bana ne? Oğlum bu Abraham Lincoln mu, bu kim? Şuradan şunları al. Şurada annen şu mu lan senin? Yok bu başkasının anası. Lan bebek konuşuyor, git. Aha geldik buraya kadar. O profesörün yanına geleceğiz. Burada metrodaydı. Metroda gidiyoruz abi. Metro istasyonuna nereye kadar gideceğimizi bilmiyorum ama. Metroda telefonu çekiyor. Videoya bak diyor. Süper abi, like at. Takip et. Süper abi, eğlenceli video.
<laughs> Tipe bak. Bayağı havalıymış ya. Bu ne? Ne oluyor dedi. Aman abi siz kimsiniz, biz Instagram Reels izliyorduk. Lan gidin. Abi ben yapacaktım o hareketleri, ben söyleyecektim. Sen salak mısın? Bizi büyücü mü gönderdi? Evet, bizi büyücü gönderdi ya. Aha, bunlar büyücünün ekibi Black Knives. Tamam abi, gelin kapışalım. Black Knives bu ne? Görüyor musun ya? Sizi halletmek olacak. Siz çöpsüz ya, öleceğiz. Herkes rollerini unuttu mu? Siz neden büyücüyü dinliyorsunuz ki? Yeşil aptal biri yani o diyor. Sen onun güçlerini müşlerini ne bileceksin kardeş? Gel lan kapışalım gel. Gel siz de bizim gücümüzü görün. Abi bizi hindiye çevirecekmiş. Ya dans mı etmek istiyorsunuz? Gel abi metroda kapışalım. Haydi karşımıza çıktılar. Gel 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 gel. Match. Abi tamam, gözü buldum. Aa bu. Ağzı. Ha durdu, burnu şu. Ağzı da bu. Tamam oldu. O <laughs> mükemmelmiş. Tok geçirdim bir tane, süper. Smash, ha, bunu yapmıştık şöyle. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. Bye bye, nice. Sen de şuna şöyle geçir. Of süper. Collect, neyi collect? Şunu mu collect? Abi dur dur dur. Dur dur dur. Aldım aldım aldım. Süper. Gel bir tane de şuradan sonra vurayım. Aa vuramadı vuramadı. Dodge, hop aşağı indim. Hop aşağı indim. Hop zıpladım. Tamam. <laughs> Salaklar hiçbir şey yapamıyor. Gel abi swing. Tak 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 tak. Binayı yıkacağım yıkacağım o binayı. Bay bay. Hop geçir bir tane. O. Shoot. Vurdum. Vurdum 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 vurdum. <laughs> Oo, teşekkür ederim. Hop tekmeyi geçiririm. Patlat, neyi patlat? Bunu patlat. Bunu da patlat. Git git git, bunu da patlat. Git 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 git, bunu da bunu da. Git git bunu da. Hızlan. Metro hızlandı mı? Metro aynı hızda gidiyor. Collect. Git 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 git, al şunu, süper. Dodge, neyi dodge diyoruz? Neyi dodge diyorum? Abi ben bir an kendimi Godzilla sandım. Abi bizi vurdular bize. Arrest tamam. Abi nerede? Yok yok, o değil o değil o değil o değil. Bu. Bu vallahi buydu. Hop kaçtık. Rattle. O salla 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 salla, sevinsin bebe sevinsin ya. Hop geçirdim. Atak atak abi. Vur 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 vur. <laughs> JRPG oynuyor gibi. Zıpla. Aa Simpsons mu lan bu? Vallahi Simpsons. Oradaki Bart değil mi ya bu? Aa öldü. <laughs> Dodge. Tamam abi dodge. Hop şöyle dodge. Oğlum 14 oldu hala bitmedi. Dur bakayım. Last time tamam. Şöyle patlatalım. Acaba bu bitmeyen mod mu? Bilmiyorum. Hop kaçtık. Bye bye. Swing tak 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 tak. Bye bye. Step step step. Bıçakla bıçakla. Bıçakla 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 bıçakla. Bıç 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 bıç. <laughs> Aa yapamadık. Stack şöyle şöyle şöyle. Ya o bıçak yapamadık ya. Bu hamburger de oldu kardeşim. Heh geçir şöyle. Memorize. Tamam aklımda şu. Hop sağ sol. Solda. Vallahi solda. Şunu da vur. Collect. Aa hepsini topla topla. Hızlı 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 hızlı. Şöyle şöyle şöyle. Bir de şu bitti. Süper. Dodge. Hop zıpladım hop. İndim indim. Tamam. 20 oldu. Boss. Boss'a geldik. Boss'umuz ne abi? Bayağı boss şu an. Bir sonuncu falan değil. Aha kızı kaçırdılar Bridget'ı. Dur dur geliyorum. Aa zıplayacaktık. Zıplamadı. Zıplamadı. Ben zıplama tuşuyla spin'i karıştırdım galiba. Lan oyun çöktü.
O ne lan, bağırma oğlum. Neyse tamam, geri geldik <laughs> abi. Tamam, bu sefer yapacağım bak, yukarı zıplamadır umarım. Ya yukarı da değil, zıplama ne o zaman? Hangi tuş zıplama lan? X mi zıplama ne? Şöyle yapıyorum. E abi neyle zıplayacağım ben, ne yapacağım? Aşağı yukarı olmuyor, aşağı oluyor. Tamam aşağıymış ya abi, aşağı inecekmişiz. Söylesene ya. Tamam aşağı indim, yukarı çıktım. Şu aşağı yukarı aşağı yukarı, hop şöyle de yaptım. Bir şeyler mi yolluyorsun kardeşim? Bay bay. Şöyle bir senin bir gözünü morartayım. Aman bir şeyler geliyor, bıçaklar. Yukarıdayım. Hop aşağıdayım. Hop vurdum. Sana da vurdum. Bay bay. Vurdum. Şöyle gel kaç kaç. Şöyle gel kaç kaç. Gel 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 gel. Tak. Abi ben böyle WarioWare mini game tarzını çok seviyorum cidden. Aha kurtardık Bridget'ı. Bay bay. Oo hepsini yendik işte öyle. Biraz biraz hırpalanmış olabiliriz. <laughs> Ama hepsini yendik abi. Bir canım kaldı ya. Diğerleri gitti. Oo bitti demo. Burada da sonsuz mod var. Hatta burada arkadaşlarınızın işte ne bileyim başka profillerine falan filan bakabiliyormuşsunuz. Ha, Endless'a girince de şöyle oluyor. Bunları sonsuz kez yeniden yeniden oynuyorsunuz. Bu WarioWare'da da var aynı şekilde. Ama mesela bak bu minigame hiç gelmemişti. Hop şöyle ısırdım. Ha, bu gelmişti mesela. Burada farklı farklı minigame'lerde görebiliyorsunuz ama sonsuz kez yani 4 canınızı kaybedene kadar ne kadar ilerlerseniz o kadar. Hop tam burnundan öptüm. Sok çıkar, sapla sapla bıç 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 bıç. Bağırışa bak ya, bıç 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 bıç. Abi don't touch bu. Tamam dokunmayayım, süper. Minigame'e bak oğlum. <laughs> Follow, tamam takip edeyim. Abi daha deminki minigame böyle hani tuşu koymuş, basma o tuşa. Hani seni sınıyor bir böyle. Aa zıpla. Aa Google oyunu. Google'daki dinozor oyunu. <laughs> Hop dodge'ladım dodge'ladım. İşte dodge böyle yapılır oğlum. Miyav mı? Miyav yapamadık abi, yapamadık. İlk defa çıktı karşıma, yapamadım ya. Clean. Dur dur, sil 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 sil. Bunlar hep yeni oğlum. Vallahi bastım ya. Kaybetme ekranı güzelmiş ama. O ekran ne oluyor ya? Ekran yamuluyor böyle bir böyle. Lan ne oluyor? Miyav yapacağım bu sefer. Miyav lan miyav lan git lan. Ya yine kaybettim burada ya. Oğlum çok hızlandı. Dur dur dur. Tamam yaptım. O ekranı bölüyor. Ne oldu? Ne oldu? Hile var ya. Bir de gitti şey çıktı. Google'daki o yazı çıktı. Lan ne oldu abi? Beni gittin hileyle hurdayla eledin anca. Ya var ya sen. Neyse 82 yaptım. Siz kaç yaptıysanız onu da yorumlara yazarsınız. Hadi o zaman kendinize çok iyi bakın. Bu güzel oyunun bedava demosunu oynamayı unutmayın diyelim. Hoşça kal. Bu arada unutmadan seviliyorsun.